Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Revent Roleplay'deyiz. Abicim bugün size Revent Roleplay'in en güzel map'lerini, sistemlerini, modlarını falan her şeyi tanıtacağız baştan aşağı. Ama şunu söyleyeyim ki Revent Roleplay bu 10-15 dakikalık videodan daha fazlası. Yanımızda Furkan var. Nasılsın Furkancığım, iyi misin?
Sen nasılsın?
İyiyim ben de ve yine yönetim ekibimizden bir arkadaşımız daha var. Dostum sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar bugün sizlere Revent Roleplay'in en güzel sistemlerini falan tanıtacağız.
Kolay gelsin.
Konseptten bize birazcık bir bahsedelim.
Sunucumuz İstanbul'da geçiyor abi. Medium ekonomi. Global konsept abi. Herkesi sunucumuza bekleriz.
Bu arkamızda 5 tane araç var. Bunlar nedir? Bunlardan bize birazcık bir bahsedin.
Bunlar pahalı olan araçlarımız. Fiyatları düzenlendi.
Aynen.
Bunları oyuncularımıza verdik.
Bunları çekilişle vereceğiz.
Evet, bunları da duydunuz abicim. Bunlar çekilişmiş. Katılmak için açıklamada Discord var. Oraya gelin. Orada zaten her şeyi yazarlar. İşte nasıl katılacağınızı falan. Oraya gelip bir bakın. O zaman biz hafiften abicim sistemlere geçelim. Şimdi ben F panellerinden başlayayım.
Abi shift'e basınca sana bir araç yönetim paneli gelecek. Ben
Evet, sol shift'miş arkadaşlar. Burada hani bir ton şey var. Kapı kontrolüne falan buradan bakıyorsunuz abicim. Yolcuları indirebiliyorsunuz. Aracı kilitleyip açabiliyoruz. El freni çekip indirebiliyoruz. Farları kapatıp söndürebiliyoruz. Motoru durdurabiliyoruz falan filan. Bu da gayet güzel abicim. Bu arada araçların modları bayağı iyiymiş. O da hoşuma gitti yani.
bagaj bin yazarsam
Hemen bakalım.
Bunu yazarsanız.
bagaja binebiliyorsun.
Bagaj bin.
Şu.
Oo bak direkt böyle bagaja bindirtti beni.
Şöyle bagaja biniyorsun abi.
Hani bunun iyi yönü şu olmuş benim gözümde arkadaşlar. Hani işte status bagajdadır bilmem ne
Bunlar önlerinde filan.
Evet.
tabuttadır. Heh, bunların olmasına engel bu da. Bagaj bin mi yazıyorum tekrar?
Bin yazarak bagaj yazarsan eğer.
Evet. Yazdım. Ha evet bak buraya silahımızı koyabiliyoruz arkadaşlar. Mermisi yokmuş. Hani bu şekilde silah koyabilmek için elinde silah olmalı diyor. Bak tekrar aldım elime. Bagaj dedim. Buraya koydum. Artık hani polisler bu arada bunu görebiliyor mu?
Polisler göremiyor veya başka oyuncular da göremiyor ama polisleri açık hale getireceğiz abi.
Evet, bunu da duydunuz abicim. Hani siz koysanız bile ya birazcık dikkatli olun. Hani ne bileyim işte bir olay olmuştur abi. Sizin aracınız bu pembe araçtır. Siz gidip de bu beyaza koyun. Hani işinizi garantiye alın. Onun gibi şeyler işte.
Aynen.
Bunu büyük ihtimal çakal arkadaşlarımız ayarlarlar onu abi. Şu an İGS'deyiz. Oo yalnız bayağı değişmiş ha.
Şöyle çevre düzenlemesi yaptık.
Evet, çalışma yeri.
Fayyum bir İGS'miz var.
Evet bayağı güzel olmuş. Bak burada bir çalışma var abicim. Burası büyük ihtimal bir süre böyle kalır, sonra değiştirilir. Doğru mu?
Aslında ben burası için bir şey düşünüyorum. Eğer yapabilirsek yol mesleği yapacağız. Buradaki yol çalışmasını oyuncularımız tamamlayacak. Öyle bir şey düşünüyoruz.
Buradaki NPC, benim şu an yanında durduğum NPC de anahtar kopyalama NPC'si.
İnşallah yapabiliriz.
Evet, anahtarınızı buradan kopyalayabilirsiniz.
Anahtar kopyalayabiliyor.
Kumar sistemindeyiz. Yalnız size şunu söyleyeyim. Burada RS Roleplay yazıyor. RS Roleplay şu anda açılmayacak olan bir sunucu. RS Roleplay'in sahibiyle arkadaşlarımız anlaşmışlar. Hani sistemleri onlarla şey yapmışlar. Hani ona göre şey diyeyim. Hani işte RS Roleplay yazıyor, düzenlememişler falan şeyler, o tarz şeyler olmasın. Onun için söyledim. Şimdi paramız 500'müş. Bana biraz para atmanız lazım. 50 tane aldım mesela. Satın al dedim. Tamamdır. Hemen geçelim abicim. Düşer falan. Böyle bazen kampanyalar olabilir. Mesela buna bir 5 çip yatırdım, tamam mı? Dedim ki bahis oyna. Dur bakalım. Evet, bir tanesini kaybettim mesela şu an. Şimdi bir daha oynuyorum. Evet arkadaşlar, dönüyor. Bakalım siyah gelecek mi? Evet, bakın siyah geldi. 20 çip oynamıştım. Ben risk alıp 20 çip oynadım. Ve 80 oldu. Hani acayip derecede risk almanız gerekiyor. Şimdi mesela biz kaç para vermiştik hatırlıyorsanız? 100 bin lira vermiştik. Şimdi hemen şuraya doğru koşuyorum. Bakalım kaç lira kazanacağım. Bakın 144 bin. Görmüş olduğunuz gibi 40 bin lira kar yaptım. Bu da gayet güzel. Hemen diğerlerine geçelim. İş Bankası'nın önündeyiz abi. Burada borsa falan yazıyor. Şimdi buna bir bakalım hemen. Slash borsa yazdım. Ha, bu Bitcoin sistemi. Tabi artık eskisi kadar hayatımızda Bitcoin şey olmasa da biliyorsunuz düştü falan. Şimdi buradan alabiliyoruz, satabiliyoruz. Ben mesela bunu aldım. Bu galiba benim bildiğim kadarıyla belli bir süre sonra artıyor veya azalıyor, değil mi?
Yani aslında random olarak geçiyor abi.
Evet. Aynen öyle.
Heh. Mesela ne bileyim yarın bakarsınız 5000 lira olmuş veya batmışsınız 500 dolar olmuş. Bunu aynı zamanda pişman mı oldun? Ya keşke almasaydım dedi. Satış yap dedin. 200 lira zarar, 200 lira zararda olursunuz arkadaşlar. Fazla bir şey olmaz yani. Arkadaşlar burada bir mantar yeme şeyi varmış. Ben buraya geldim. Ha, slash e at dememiz gerekiyor. Mantar yedin diyor. Evet bak şu an yedim mesela. Peki bu ne işe? Allah belanı. Lan bu ne? <laughs>
Abi
Oğlum bu ne lan?
oyuncular istedik.
Ama çok güzel oldu.
Hani oyuncularımız sunucuda sıkılmasın istedik. O yüzden böyle şeyler de
Lan etrafta bir şeyler görüyorum.
Ben başvurumun ki.
Oğlum ne oldu lan bana?
Kafa bulandı bak.
Gaza geçiyor bir saniye.
Kafam çok güzel oldu.
Ben şu anda kopuyorum.
Lan bu ne? Mantarlar üstüme geliyor.
Çok güzel ya.
Allah! Arkadaşlar bir süre sonra kendimize geliyoruz. Bayağı komik, güzel bir şeymiş.
Bu birazcık uzun sürüyor ama ya.
Evet. Ama yine o kadar da fazla uzun değil. Yani idareli, gayet güzel. Tamamdır, diğerlerine geçelim.
Evet.
Arkadaşlar galeri sistemi varmış. Geldik hemen. Burada sağ tık konuş dedim. Bekliyoruz biraz. Geldi.
Şu an bazı modlar eksik ama eklenecek o araç modları ya.
Evet.
Fiyatları düzeltecek.
Araç modlarının çoğu şu anda ayarlı değil arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi birkaç tane araç modu var. Biz BMW'ciyiz. Hemen şunu satın alalım abicim. Geldik buraya. Bakın BMW ya işte aldığınız araba direkt buraya geliyor abi. Alırsınız, binersiniz, çalıştırırsınız.
Bu modlarımızın çoğu başka sunucuda olmayan.
Evet, artık bu araba sizindir abicim. Hayırlı olsun. Bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Gayet güzel. Arkadaşlar burada bir map var. Usta dönerci map'i bu şekilde. Hani bayağı farklı objeler falan var. Bu arada bu bayağı iyiymiş. Arkadaşlar Emniyet Müdürlüğü map'i bulunuyor. Hemen şöyle geldik. Bayağı farklıymış ha içerisi falan. Bayağı bayağı hoşuma gitti. Geldik abicim, şöyle geziyoruz, bakıyoruz. Evet, bayağı güzel. Bakın emniyet amirinin yeri falan. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Bugün abi sizlere REVENT Roleplay'in en güzel maplerini, sistemlerini, modlarını tanıttık. Umarız ki beğenmişsinizdir abicim. Son olarak sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Sunucumuzda mal varlık alımları açık. %50'sini veriyoruz. Silahları şu anlık vermiyoruz. İleride belki veririz.
Evet.
Herkes silah aldığında.
Yani donate falan da vermiyoruz direkt.
Çünkü ilk başta silahlandırma olmasın. Tophane olmasın.
Araç, para sadece. Mal varlık olarak.
Abi yetkili alımlarımız açık. Aile alımlarımız açık. Baron alımlarımız açık. Bir de İYAM ile hastane alımlarımız da açık. Katılabilirler.
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Biz kaçıyoruz abicim. Sunucunun tüm bilgileri açıklamada bulunuyor. Kendi Discord adresim de açıklamada bulunuyor. Orada bizimle sohbet edip eğlenebilirsiniz. Biz orada oluyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek